L G B T denilen bir e, hakikaten hiç bir şeyimize uymayan, değerlerimizle hiçbir şekilde örtüşmeyen, bu toprakların hiçbir değeriyle örtüşmeyen, tamamen Batı'nın Türkiye'ye pazarladığı, sunduğu, yani bizim geçmişimizde böyle bir şey var da biz bilmiyor muyuz yani? Ama Batı'da var. Batı uzun zamandan beri bunu ortaya koyuyor. Getirmişler. Bir takım ideolojik gruplarla beraber üniversitenin göbeğine oturtmuşlar ve bloke ediyorlar üniversiteyi. Senin Kabe-i Muazzama'yla ne işin var ya? Ne işin var? Bu soruyu birisi sormuyor mu? O ve o çocuk, onları yapanların annesi, babası, ailesi yok mu? Bu ülkede her yıl beş vakit ezanı Muhammedi okunuyor kulaklarımıza. Hadi e, şey yapmıyoruz. Ha, hani ne oldu saygı kelimeleri? Hani ne oldu demokrasi kelimeleri? Hani ne oldu çoğulculuk kelimeleri? Ne oldu bunlar? Hani hürriyet? Yani insanların inandıklarına bu kadar taammüden kışkırtmak için, tahrik etmek için üzerine gidilebilir mi? Doğru mu bunlar? Bizim dinimiz bunu nehyediyor, yasaklıyor. Bana göre sapkındır. Bu kadar basit. Bunu hiç bak bana göre bana göre sapkınlıktır.
Şimdi onu soracaktım. Sapkınlık olarak görüyor musunuz?
Ben inanan bir insanım. Bizim inancımıza göre bu sapkınlıktır. iki iki daha dört. Şimdi ben bu değerlendirmeleri yapmakla mükellefim ve aile yapımızı korumakla mükellefiz. Bir, ilk önce bir birey olarak, bir ailenin mensubu olarak, aynı zamanda bu toplumun bir ferdi olarak ve bir Müslüman olarak. Ben bunları söylemekle mükellefim. Ha, veya bunları anlatmakla da mükellefim. Benim dinim de bunu emrediyor. Milli kimliğim de bunu emrediyor. Bütün bunların hepsi